Senden bıktım Diana. Arkadaşlar ben şimdi Diana ile konuşmak istiyorum. Maskotun takımdan atılması lazım ya. Yoksa bizim ilişkimiz bitecek. Smile, ben çok sıkıldım. Gerçekten Smile, ne kadar da problemli bir çiftsiniz. Beni dinleyin gençler. Niye böyle saçma konuştuğunuzu bilmiyorum ama maskot kız arkadaşlarınıza asılmıyor ve çok da şanslısınız. Onlara asılıyor mu asılmıyor mu bilmiyoruz. Bizim sürekli onların yanında olmamız çok zor. Evet, belki de bütün amigo kızları aynı şeyleri yapıyor da olabilir. Arkadaşlar sizin umurunuzda olmayabilir ama en azından arkadaşınıza destek olsanız olmaz mı?
Yarın yarışmamız var. Siz götüreceğiniz kıyafetleri seçtiniz mi?
Aa, tüm yazdıklarımı alıyorum.
Diana, ben bütün kıyafetlerimi alıyorum.
Hey, evet, sıcak bir ülkeye gideceğimizi biliyoruz.
Aa, amigo kızlar geliyor.
Ben yanıma bir sürü kıyafet almak istiyorum.
Diana, ben bütün kıyafetlerimi alıyorum.
Smile?
Biraz konuşsak olur mu?
Tabii olur.
Tamam.
Arkadaşlar ne oluyor söylesenize.
Arkadaşlar ne oluyor söylesenize.
Kızlar, ben de kafeye gidiyorum. Sonra görüşürüz.
Yine Diana ve maskotu kıskandı.
Yine kıskandı ne demek oluyor? Bu konu halloldu sanıyordum. Maskot sadece takımda. Hepsi o.
Bilmiyorum, Smile bir şeyler gördüğünü söyledi. Birisi bir şey yazmış, bilmiyorum.
Olamaz, Smile'dan bıktım.
Smile ne oldu söyler misin?
Diana, maskotla aranızda olanları bana anlatman lazım.
Smile aramızda hiçbir şey olduğu yok. Bak o sadece takım maskotu.
O zaman neden birisi tuvalette seninle ilgili bir şeyler yazmış?
Smile ne diyorsun? Ne demek istediğini anlamadım.
Evet, sana göstereceğim.
Hey hadi göstersene. Smile, Diana ne oldu?
Diana, Smile ne oldu? İyi misiniz?
İyi misiniz? Hayır iyi falan değiliz.
Hadi Diana, gidelim.
Kapıyı benim için aç. Aa, yine kavga ediyorlar.
Hey, yine mi kavga ediyorlar? Kurbağalar, kapayın çenenizi. Ice, neden onların yanındasın?
Ben sadece onlara bir şey verdim, o kadar. Tamam kurbağalar, lütfen bu şekilde davranmayın.
Neler oluyor Smile? Göstersene.
İşte baksana.
D artı M artı L.
Diana, maskot eşittir aşk. Sen maskota aşık mı oldun? Gerçekten dürüst olmalısın.
Bak beni dinle Smile. Sen ne demek istiyorsun? Aa söyle neden böyle şeylere inanmak istiyorsun?
Çünkü buradaki yazı Diana ve maskot eşittir aşk diyor.
Acaba bunu yazan kişi kim?
Belki bir erkek yazdı.
Acaba Diana ile uğraşan kişi kim olabilir?
Neden bize bakıyorsunuz ki biz değiliz?
Biz de tuvalete gelip görünce şaşırmıştık. Kurbağalar, siz sürekli bizim canımıza sıkıyorsunuz. Evet Ice, şimdi Diana ve Smile sorun yaşayacaklar. Nasıl çözüleceğini ben de bilmiyorum.
Yeter artık Nasya. Kahve mi içmek istiyorsun? Çay mı?
Kahve.
Tamam. Kurbağalar, ben şimdi gidiyorum ama eğer kötü bir şeyler yaparsanız kahvede satmam.
Aa Smile sen mi yazdın?
Ben yazmadım ama başka birisi yazmış.
Hey, eğer benden ayrılacaksan sen bilirsin. Ama ben yazmadım yeter.
Biliyor musun, ateş olmayan yerden duman çıkmaz. Bir sorun olmalı.
Ben ne olduğunu bulacağım. Kızlar gidip eziklerle konuşalım. Bakalım bunu kim yazmış onlar biliyorlardır.
Evet.
Evet Diana, bence de onlar biliyor olabilir. Gidelim.
Aa, bu kötü bir fikir.
Kızlar ben bunu kimin yaptığını bulurum.
Smile niye böyle bir şeyden dolayı kavga çıkarttın bilmiyorum. Düşünsenize eğer sizin kız arkadaşlarınıza yapsalardı. Bizim de hoşumuza gitmezdi. Bence eğer böyle bir şey olsaydı kesinlikle siz de sevgililerinizi terk ederdiniz. Ben eminim. Yapma Smile. Onu rahat bırak. Düşünsene ilişkisi için ne kadar endişe etti. Çok üzülüyordur. Ice bize üç büyük limonata ve birazcık pizza versene.
Eğer senin yerinde olsaydım ben hiç endişelenmezdim. Bunu yazan herhangi birisi olabilir.
Biz yazmadık.
Biz yazmadık.
Baksana Nasya, kurbağalar yazmadı. Bu maskotun yaptığı bir şey olabilir mi?
Smile belki de eziklerden biri yazmış olabilir. Dima yazmış olabilir.
Smile gerçekten Dima yazmış olabilir. O hala Diana'ya aşık. Arkadaşlar arada Dima ile bir konuşsak mantıklı olabilir. Arkadaşlar pizza ısınıyor. Beni dinle Ice. Bugün tuvalette kimlerin girdiğini gördün mü? Bir sürü kişi girdi, ne bileyim ben. Kurbağalar, ezikler, Dima, Kosya hepsi tuvalete gitmişti. Evet, bu şekilde mümkün olmayacak. Arkadaşlar bir şekilde bunu yapanı bulacağız. Hadi. Arkadaşlar durun. Bugün maskot tuvalete girmiş miydi söylesene. Maskot mu? Evet, o girmişti. İşte bu. Bunu maskot yazmış olabilir. Eminim. Hey İsmail yapma. Başka bir konuda konuşalım istersen. Yeter ama artık.
Evet.
Bence de basketbolculardan bahsedelim. Benim aklıma bir fikir geldi.
Bahsedelim.
Nasıl bir çözüm bulunabilir anladım. Diana'nın telefonunu almamız gerekiyor. Maskot ona aşk şiiri yollamış.
Aa yapma. Smile sen gerçekten ne kadar kıskanç bir erkeksin böyle. Ice şu kızlara yaklaşma.
Aa, bunu sen mi söylüyorsun? Nasya onlara servis yapmam gerekli. Mecburum.
Duydun mu Nasya? O bize servis yapmak zorunda. Bu onun işi. Sana itaat etmeyeceğiz. Hey ezikleri itiraf edin. Tuvalete D artı M eşittir L yazan kim?
Sizden gerçekten çok sıkıldık.
Dima yoksa sen mi yaptın?
D ve M. Biraz düşüneyim. Hey, bunun anlamı Diana ve maskot. Yeni bir çift. Diana, benim kız arkadaşım yeşil saçlı kız ve başka işlerim var. Niye yapayım? Dima ondan hoşlanmıyorsun. Yapma.
Susma.
Sana ya. Bunu sen mi yazdın? Ben bir şey yazmadım.
Tamam, bunu kim yazdıysa açıklamasını istiyorum. Aa, Diana'yı gıcık eden kişi kim?
Evet, gözüme bakın. Sizinle konuşuyoruz değil mi?
Ben sadece sokağa G ve P yazıyorum. Hepsi o kadar. Evet. Ben Julie ve Artem yazmıştım ama silindi bile.
Aa, ne düşünüyorsunuz?
Evet, onlar yapmadı.
Evet, onlar yapmadı.
on birinci sınıfa gidelim.
Dima, gerçekten bunu sen mi yazdın? Artem sen ne diyorsun ya? Bu gerçekten saçmalık. Ben yapmadım.
Ben buna artık daha fazla dayanamayacağım. Hey, birisi benimle Smile'in tartışmasını istemiş.
Hadi kızlara da soralım.
Hey, tamam gidelim.
Ben C ve P yazdığım zaman Cici bunun ne demek olduğunu anlamamıştı. Eşittir aşk yazmış mıydın peki? Hayır, neden? Çünkü öyle yazman gerekiyordu. Niye kimse benimle ilgili bir şeyler yazmıyor ki? Kosya seninle ilgili yazarım. Kosya kurbağa.
Bunu
Sakın yapma.
Kızlar, kurbağalar ve Molly okulda yok. Bu harika.
Evet, aynı şekilde hissediyoruz. Haklısın.
Aa kızlar, bu gerçekten harika. Evet ezikler, bana hemen anlatın yoksa sizi çok fena yapacağım. Hemen bir cevap vereceksiniz, olur mu?
Kafedeki tuvalete D artı M yazan siz misiniz?
Aa, Marus'ta bence sen yaptın.
Hey Diana, senin kafan karışmış olabilir. Belki de sen G artı P yazısını gördün. Bunun anlamı da Cici ve Patrick demek.
Evet, biz bir şey yazmadık, durun.
Amigo kızlar, evet biz bir şey yazmadık. Bizi rahat bırakın.
Cici bacaklarını çek.
Masanın üzerine koyamazsın. Gerçekten siz değil misiniz?
Gerçekten durum çok kötü. Bunu yapanı bulmak imkansız.
Evet, okul gizemlerle dolu.
Kızlar artık sadece maskot kaldı. Eğer ona sorduğumuzda onun yaptığı ortaya çıkacak olursa ve D artı T eşittir L yazdığını kabul ederse o zaman üzgünüm. Hemen gidelim. Kızlar siz bir şey anladınız mı? Hayır.
Bize bağırdılar. Ondan sonra buradan gittiler. Tuhaf.
Tamam arkadaşlar, şimdi maskotla konuşacağız ve bunun sorumlusunu bulacağız. Acaba o mu yaptı? Evet Smile, ama sessiz olsan iyi edersin. Bak maskot bizi dinleyebilir. Evet, yoksa amigo kızlarla da başımız belaya girer. Tamam, şimdi her şeyi anlarız. Ben Smile'i çok kötü yapacağım. Onu dövmek istiyorum. Gelsene. Hey maskot, bunu sen mi yaptın? Bize söylesene. Diana'ya aşık mısın sen? Okulun tuvaletine D ve M, L yazmışsın. Sen misin? Ha, ne? Ben bir şey yazmadım. Smile yapma. Antrenman yapıyorum. Maskot bana ne diyor acaba? Kendini tut diyor. İnanamıyorum. Beni dinle maskot. Kostümünü çıkar. Ne? Kostümü mü? Hayır, çıkarmayacağım. Hey maskot, senden sıkıldım. Arkadaşlar hadi.
Ice, bana biraz daha pankek verebilir misin acaba? Aa, pankek yemeyi severim.
Yine mi üçüncü olacak?
Lütfen biraz daha getirsen.
Tamam, getireceğim.
Nasya, anlamıyorum. Neden hala buradasın?
Nasya, biz de maskotu arıyoruz.
Nasya, ne kadar bekleyeceğiz?
Kızlar kimin yazdığını buldunuz değil mi? Hayır Nasya, bulamadık. Şimdi gidip maskotla konuşmamız lazım.
Nasya, sen neden burada rahatça oturuyorsun?
Aa, gerçekten Nasya, neden sürekli kafede Ice'la birlikte oturuyorsun? İşlerimiz var.
Evet kızlar, onu da yanınıza alın. Çünkü o bir pankek istedi. Sürekli bir şey yemek istiyor. Bu şekilde olmaz.
Ne? Ice, sen ne diyorsun? Aa, gerçekten çok cimriymişsin. Elim çok ağrımaya başladı.
Hey, devam et. Bunları her yere yazmalıyız.
Tamam.
Tavşanların havalı olmadığını da anlamak zorundalar.
Biri buraya gelirse diye endişe ettim.
Burası alt kattaki tuvalet ve kimse buraya gelmez.
Neden alt kattaki tuvalete girmeye karar verdin?
Aa, diğer kattakilere girmek istemiyorum.
Neden?
Utanıyorum.
Tamam Kostya, önce sen git, sonra da ben giderim.
Kimsenin gelmediğinden emin olmamız lazım.
Hey, kim o?
Kurbağalar, siz burada ne yapıyorsunuz? Hey!
Sadece makyaj yapmak istedik.
Dima, rujum güzel olmuş mu söylesene.
Senin rujun yok ki, olamaz.
İnanamıyorum. Ben anladım. Bu yazıları siz yazdınız.
Kurbağalar, işiniz bitti. Diana'yla konuşacağız. Hadi.
Bunu yapmayın arkadaşlar. Aa, lütfen şimdi mendil alalım. Bunu sileriz.
Burası seramik zaten. Hemen çıkacaktır. Durun.
Olamaz kızlar. Benim başka bir şartım var. Molly'yi yeniden takımınıza alırsanız susarım.
Kimseye söylemeyiz.
Peki ya yapmazsak?
O kötü bir amigo kız. Sinirlerimizi bozuyor.
O zaman söyleriz.
Amigo kızları buluruz ve söyleriz.
Aa, durun, bekleyin.
Aa, durun bekleyin.
Tavşanlar çok havalı. Tavşan takımı çok havalı. Yaşasın tavşanlar, tavşanlar.
Aa, maskot merhaba. Beni dinler misin? Seninle ciddi bir konuşma yapacağım. Lütfen dürüst ol.
Merhaba canım benim.
Bugün maskota ne
Bugün maskota ne
Maskota bugün ne
oldu?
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 Olamaz.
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 Maskot dinle. Smile seninle sarıldığımızı öğrenmiş. Ben de onunla ilgili problem yaşıyorum. Birisi tuvalete D artı M eşittir L yazmış.
Maskot sen mi yaptın? Lütfen dürüstçe anlat.
Eğer Diana'ya aşıksan bunu bize söyle.
Sorun yaşamak istemiyoruz. Eğer maskot olacaksan senin maskot olman lazım.
Olamaz. Evet, senden hoşlanıyorum. Sen ne hissediyorsun?
Maskot olamaz. Artık bizim maskotumuz olman imkansız. Kızlar biz gidelim. Takıma yeni bir maskot almamız gerekiyor. Evet Diana.
Şaşırdım.
Ne sorunlu bir maskotmuş.
Diana'nın telefonunu alsa da bir şey anlayamaz.
Bence de o her şeyi yanlış anlamıştı.
Bence ayrıca çok saçma şeyler yapıyor. Diana bunu görüp sinirlenecek.
Maskot kostümünü aldı. Diana'nın göreceği kesin.
Maskot biliyor musun? Beni çok hayal kırıklığına uğrattın. Evet kızlar, bence amigo kız olmak çok güzel. Ama bu şekilde devam edemem. Smile'la ayrılacağım. Maskot takımdan atılacak.
Tamam Diana, hadi gidelim.
Hey tamam Diana, gidelim.
Diana dur biraz. Sana bir şey açıklamam lazım.
Ne?
Benim Smile.
Smile?
Smile.
Diana çok üzgünüm. Aptalım. Sadece maskota aşık olup olmadığını anlamak istedim. Başka bir amacım yoktu.
En azından Smile artık onun telefonunu çalmayacak.
Maskot nerede?
Maskot nerede? Smile anlamıyor musun? Sana kaç kez söyledim. Ben maskota aşık falan değilim. Gerçekten de maskot nerede söylesene.
Diana maskot evine gitti ama çantasını da alıp gitti. Dinle, birileri onu görmüş olabilir. Ben bundan emin değilim.
Smile gerçekten çok komik birisin. Aynı zamanda da şirinsin. Evet, her şey yoluna girdi.
Merhaba, buradayız.
Yana peki maskot değilse yazıları yazan kişi kim?
Bence ezikler yazmış olabilir arkadaşlar.
Ya da kurbağalar. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni havalı bölümlerde görüşmek üzere. Bizim gidip yazıları silmemiz gerekiyor. Hey Smile, gidelim. Hepiniz hoşça kalın.
Yarın Smile'ı döveceğim. Buna dayanamıyorum. Artık bıktım.